Merhaba arkadaşlar. C++ programlama ve nesne yönelimli programlama serimize başlıyoruz. Bu video 100 ile başlayan video C++ programlama ve yol haritası, sıfırdan başlayarak C++ dilini ve programlamayı adım adım ileriye götüreceğiz. Şimdi ilk olarak söylememiz gereken şey, programlama nedir? Burada söyleyeceğimiz birçok şey diğer programlama dillerini öğrenmeye başlamadan önce de geçerli olabilecek kavramlar. Şimdi programlama veya diğer adıyla yazılım nedir? Ben bunu şu şekilde tanımlıyorum. Giriş olarak veri alan, veriler üzerinde çözüme yönelik işlem yapan ve sonucu veya sonuçları çıktı olarak üreten kodları, bilgisayar kodlarını yazma işine programlama veya yazılım deniyor. Ben bu şekilde bunu tanımlayabilirim. Farklı kaynaklarda farklı tanımlar bulmak da mümkün ama ben bu tanım üzerinden gideceğim. Dolayısıyla bir program yazma işi burada mevcut ve bir programın temel manada girdisi var. O girdi programa girdi olarak gelecek. Bu çözüme yönelik bir takım işlemlerden geçecek ve bu işlemlerin sonucunda bir takım hesaplamalar olacak ve onun sonucunda çıktı üretilecek. Bu çıktıyı da dosyaya veya ekrana yazacak şekilde bir sürecimiz mevcut. Şimdi burada girdi, işlem ve çıktıyı aslında biz <clears throat> birçok programlama dilinde yazdığımız kodlarda göreceğiz. Şimdi tabii bu ikinci maddede şunu söylemek lazım. Girdi dediğimiz şey bir veridir aslında. Veriler programa girdi olarak girer. Dolayısıyla bu verileri saklayacağımız bir takım veri yapıları, veri saklama yapılarına ihtiyacımız olacak. Bunlar basit veri yapılarından biraz daha karmaşık veri yapılarına doğru gidecek. Örneğin basit değişkenler tanımlayacağız. Veya biraz daha karmaşığa doğru diziler tanımlayacağız. Matrisler tanımlayacağız. Bunlar matematiksel elemanlardır aynı zamanda. Bunlar üzerinde bir takım koşul ifadeleri veya tekrarlı ifadeler çalıştıracağız. Bunlar bizim işlemlerimiz olacak. Ve bunun sonucunda da yine sonucu bir takım değişkenlerde veri olarak saklayacağız ve bunu çıktı olarak üreteceğiz. Bu çıktıyı ekrana veya dosyaya veya ağda başka bir yere verebileceğiz. Şimdi bunun için ben C++ yol haritası oluşturdum. Bu video serisinde bu yol haritasını takip edeceğiz. Öncelikle temel C++ programlama görmek gerekiyor. Ben bunu 100 kodlu videolar şeklinde yayınlamayı planlıyorum. Dolayısıyla bu video bu adımın ilk videosudur. 100'den başlıyor. 100, 101, 102 böyle böyle gidecek. Temel C++ programlama gördükten sonra C++'ın bir özelliği nesne yönelimli bir programlama dili olması. Nesne yönelimli programlama kavramlarını da 200 serisinde göreceğiz. Orada da 200, 201, 202 gibi numaralarla videoları yayınlamayı düşünüyorum. C++'ın nesne yönelimli tarafını da gördükten sonra 300'lü olarak dediğimiz bir takım işimizi kolaylaştıran hazır kütüphaneler mevcut. Hazır kütüphaneler konuları anlatmayı planladım. İleri konular olacak. Bunu da 300 serisiyle yayınlamayı planlıyorum. Şimdi dördüncü maddemizde 100 serisi olan temel programlama hakkında bir takım bilgiler vereceğiz. Nasıl bir yol izleyeceğiz? Arkadaşlar şurada sıraladığım yol diğer programlama dillerini başlayıp ileriye doğru götürüp izlenebilecek bir yol aslında. Dolayısıyla yani bir nevi değişmeyen adımlar silsilesi olarak bunu düşünebiliriz. İlk olarak ne yapacağız? İlk olarak kod yazacağımız ortamın kurulumu ve hazırlanması ile ilgileneceğiz. Muhtemelen bir sonraki videoda bunu ele alacağız. Daha sonra ilk programı yazmış olacağız. Genelde bütün programlama dillerinde ilk program olarak Hello World ekrana Hello World yani merhaba dünya yazdırılması şeklinde oluyor ve bu program üzerinden de programlama dilinin söz dizimi ve basit kurallarından bahsediliyor. Biz de C++ dili üzerinde ilk programı yazıp söz dizimi ve basit kuralları hatırlatacağız. Ben C++ dilini anlatırken sıfırdan anlatacağım. Ancak daha önce C, Python gibi dilleri biliyor olmanız bu konuları çabuk kavramanızı ve çabuk ilerlemenizi sağlar.
Videoları izlerken size tavsiyem öncelikle ilk izlerken anlamak için izlemeniz, videonun sonuna kadar anlayarak devam etmeniz ve bir kere anladıktan sonra da daha geriye dönüp uygulama yaparak kendi kendinize başka yerlerden kodlara bakarak veya burada kodları açıklamalar bölümünde paylaşacağım. Bu kodlara bakmadan kendi kendinize yazarak ve aklınıza gelen değişiklikleri yaparak ilerlemenizi sağlamanız olabilir. Söz dizimi ve basit kurallardan bahsettikten sonra değişkenler ve operatörler, ki değişkenler yukarıda da söylediğimiz gibi girdileri veya işlem sırasında bir takım ara değerleri saklayabileceğimiz programlama yapılarıdır ve bunlar üzerinde de belli matematiksel olabilir veya mantıksal olabilir veya karşılaştırma olabilir. Belli operatörler var. Bu operatörler işlem yapan sembollerdir aslında programlamada. Bunları göreceğiz. Bunları görürken paralelinde veya hemen sonrasında kullanıcı ile etkileşim, yani kullanıcıdan girdiler almak ve kullanıcıya yine ekrana bir takım çıktılar vermek üzerine daha ayrıntılı bir konu göreceğiz. Diğer programlama dillerinde de bu sıra geçerli. Daha sonra koşul ifadelerini göreceğiz. Koşul ifadeleri belli şartlarda belli işlemlerin yapılmasını sağlayan ifadeler. Bunların tabii ki belli kuralları olacak. Bu koşul ifadeleri belli programlama deyimleridir. If, else gibi bunları görüyor olacağız. Koşul ifadelerinden sonra döngü ifadeleri, ki döngü ifadelerine programlamada tekrarlı yapılar deniyor. Şu değişkenler, operatörler, koşul ifadeleri ve döngü ifadeleri olmadan bir programın yazılması neredeyse imkansız gibi. Dolayısıyla bunlar programlamanın temel bileşenleridir. Döngü ifadeleri, yani tekrar eden ifadeleri göreceğiz ve içerisinde birden çok veri saklayabildiğimiz programlama yapıları olan dizileri göreceğiz. Bunun bir boyutlusu var, iki boyutlusu var. Bunun içerisinde karakter saklayanları var. Klavyeden bastığımız karakterleri veya sayısal değerleri, virgüllü veya tam sayı değerleri saklayan türleri mevcut. Bunlara bakacağız. Daha sonra yine temel programlama yapıları olarak fonksiyonlar ve modüler programlama kavramlarına gireceğiz. Bunlar bir program oluşturmak için olmazsa olmaz bir kavram değil. Ancak Daha büyük programlar yazmak, bakımı kolay yazılım geliştirmek için bu fonksiyonlar ve modüler programlama bir araçtır. Ve neredeyse bütün yazılımlarda mutlaka kullanılıyor. Başlangıç seviyesinde belki kullanılmaz ama ilerleyen aşamalarda mutlaka kullanılması gerekiyor. Başkalarının yazdığı fonksiyon türünde, yani fonksiyona şöyle bir şey diyebiliriz. Bir takım paketlenmiş kod paketleri gibi düşünebiliriz fonksiyonları. İçerisinde o fonksiyonları çalıştır dediğimizde çalışıyor. Dolayısıyla aynı kodları program sonuna kadar defalarca yazmak yerine bir kere bir fonksiyon şeklinde paketliyoruz. Daha sonra da o pakete başvurup o paketin çalışmasını sağlıyoruz. Bu modüler programlama kavramıdır aynı zamanda. Bir diğeri pointer kavramı. Bu C++'ın ve aynı zamanda C dilinin güçlü yönlerinden birisi. Buna değineceğiz. Belki basit düzeyde buna değiniriz ve ileri konularda daha ayrıntılı değinebiliriz. Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Ve daha sonra da dosya işlemleri ki kullanıcıdan girdi almak ve çıktı almayı klavye ve ekran olarak düşünüyoruz. Dosyalı işlemlerinde ise kullanıcıdan girdi değil, dosyadan bir takım verileri okuyacağız, işlemi yapacağız ve çıktıyı da dosyaya veya ekrana yazabileceğiz. Bir takım işlemlerimiz olacak ve böylece 100 serisini tamamlıyor olacağız. Tabi burada ana başlıkları ifade ettik. Bu ana başlıklar arasında bir takım ara konular ve alt başlıklar olacak. Onlara değinmiyoruz. Yeri geldiğinde bu ana başlıkları alt başlıklara açarak devam edeceğiz. Şimdi kısaca C++ öğrenmenin yol haritası bu şekilde. Aklıma şimdilik bunlar geliyor. Devam eden derslerde bu yazdığımız maddelerin altını dolduracağız. Bir sonraki derste videoda kurulum ve kod yazılacak ortamın tanıtılması ve ilk program kısmını değineceğiz. O zamana kadar bu videodaki kavramları belki harici olarak araştırmanız yararlı olabilir. Şimdilik hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.